Evet, bir süredir video yoktu. Neden yoktu? Çünkü video çekesim yoktu. Sadece video çekesim geldiğinde video çekiyorum. Ve çok geç de olsa şu alımı sonunda yaptım. Bu kitabı çok uzun zaman önce okumuş olmam gerekiyordu. Çünkü stoacılıkla ben ilk iki bin yirmi ikide falan ilgilenmeye başladım. Belki iki bin yirmi birin sonları veya iki bin yirmi ikinin başları. Ama Marcus Aurelius Baba'nın yazdığı Kendime Düşünceler kitabını iki bin yirmi beş yirmi sekiz Temmuz'da alıyorum. Yani gerçekten biraz geç kaldık. Bir de burada Ikigai var. Bu kitap övülen bir kitap. Gerçekten güzel kitap falan diyorlar. Bir de bunun uygulamalı doğrudan amaca yönelik versiyonu varmış. Onu bilmiyorum daha. Bunu okumadan da onu almayalım yani. Karar vermeyelim daha doğrusu. Benim için önemli olan şu an lan sallanma. Heh, benim için burada önemli olan şu an bu kitap. Çünkü insanın zor zamanlarda harbiden stoacılık gibi öğretilere sarılmaya ihtiyacı oluyor. Nihilizm falan aşağı yönlü götürüyor bizi ama stoacılığa falan sarıldığımızda en azından baş etme gücü buluyoruz. Yani daha çok biraz da şeyle alakalı. Dönemsel neye ihtiyaç duyduğunla alakalı. Yani zor zamanlarda ihtiyaç duyacağın şey stoacılık olacaktır. Veya belki Nietzsche de olur da biraz daha böyle karanlık hissettiriyor. Yani acıyla ilgili bakışı falan. Ama bakın hepsinin odaklandığı şey şu. Bir anlam bulmak, bir anlam sahibi olmak. Belki anlama yüklenen anlam farklı oluyor, ne bileyim. Logoterapide farklı oluyor işte. Sto-, stoacılıkta farklı oluyor falan ama hepsinde bir şey var. Hani Nietzsche de diyor en azından. Anlam, yani bir sebep. Yaptığın şeyleri bir sebebe dayandırmak. Ve bu sebep aslında, neyse dur oralara çok girmeyelim. Şimdi sadece kitap, kitap konuşuyorduk. Ha, ne diyeceğimi bilmiyorum işte, kitap. Bunu şey yaptık. Bu arada, bu arada, bu arada sağlık sorunlarına da odaklandığım bir yazdayım. Evet, ilk kez kendime değer veriyorum hayatım boyunca ve sağlık sorunlarıma odaklanıyorum. Ve bu işe yaradı çünkü mesela ben beş dakika bir oyun açıp oynayamazdım veya bir anime bölümünü mesela izleyemezdim. Hani böyle atla atla izlerdim klavye tuşuyla ve artık bir şeyler yapabiliyorum. Herkesin yaptığı sıradan şeyleri yapabiliyorum. Yani gerçekten güzel bir his. Ee, işte Elden Ring'e başladım ve mükemmel bir oyun. Gerçekten dünyadaki en iyi oyunlardan birisi. Hele monitörüm yedi yüz altmış sekiz p olmasaydı, olmasaydı çok daha eğlenceli olurdu. Ve şu Full H D monitörde oynamak vardı. Çünkü yeni oyunlar eski monitörlerde gerçekten ekstra bir çamur gibi gözüküyor ve aa çok hızlı konuşuyorum. Bayağıdır video çekmediğim için ekstra bir, bir şeyler söyleyesim geliyor sanırım. Kendimi dizginlemeliyim. Dur Zedo. <laughs> Neyse. Sonra Dark Souls Remastered yük-, yükledim gaza gelip ama bunu, bunu oynar mıyım bilmiyorum. Gerçekten birkaç kez denedim ve kendimi veremedim. Assassin's Creed Origins oynuyordum. Oyun çok tekrara, tekrara düştüğü için sildim. Burada sonra Odyssey var. Batman Arkham Knight var. İşte Devil May Cry var. Bunu hiç aa, o, aylardır açmadım bile. Bir yükledim zamanda ilk oyunu bitirdim. Üçüncü oyunu bitirmemiştim. Başlarında kalmıştım. Öyle kaldım. Bir sürü yoğun gereksiz bilgi bombardımanına tutuyorum ama mesela şurada da şu var, şey var.
PlayStation iki emüla- emülatörü var. Niye? Çünkü PlayStation iki emülatörü yüklesim geldi. Sonra bir anda modern oyunlara gıcık kaptım. Ne biçim şey falan böyle. Modern oyunlara lanet olsun aa falan. Eski oyunlar daha güzeldi, eğlenceliydi falan. Bunlar para için falan. O modlara girip böyle PlayStation iki emülatörü kurdum ve ona ne yükledim? İlk God of War oyununu yükledim. Hatta burada bir tek o var sanırım. Şurada bakın oynamışım. Ne kadar? Bir saat civarı veya bir ila iki saat arasında, bilmiyorum tam net gösteriyor mu. Öyle bir şeyler şu an. Ha, en kötü bir saat oynamışız işte. Bir saat yazıyor. Öyle. Başka ne yaptım? Anime izleyebiliyoruz. Evet. Ne izliyoruz? Haikyuu izliyoruz. Ben buna ilk on ikinci sınıfta başladım ve on beş bölüm falan izledim. Öyle kalmıştı sonra ve yıllar sonra da bu babaya geri dönüyoruz. Haikyuu baba. Gerçekten de güzel bir anime. İlk sezonu bitirdim ve ikinci sezondayım ben. Şöyle şuralardayım. Evet. E, bu şu an kaydırma aşaması bir şey göstermiyor ama neyse, şu açıklamaları okumayın. Spoiler. En küçük spoiler'a falan tilt oluyorsanız zaten okuyamazsınız. Hızlı geçtim. Durdurup okumayın işte. Bu kadar. Bilin bakalım kim kalkülüs birden kaldığı için ve aynı hatayı tekrar yapmamak için yazın bu dersten kalkülüs çalışıyor. Evet, doğru bildiniz. Ben. Bu arada öyle kalkülüs çalışıyor demişken öyle hayvani bir çalışma falan yok. Ekrana koyabilirsem koyarım. Yani koyabilirim de koymaya üşenmezsem koyarım ekrana. Öyle günde bir saat işte kırk dakika, doksan dokuz dakika değişiyor. Videoyu koyduğum zaman ne yazıyorsa artık. Japonca serimiz ama bak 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 bak. beş yüz yirmi altı günlük bir seri. İşte video atmıyoruz diye disiplinlerimizi devam ettirmiyoruz sanmayın arkadaşlar yani. Biliyorsunuz biz öyle bir yola baş koyduk mu kolay kolay vazgeçmeyiz. Bu arada İnsanın Anlam Arayışı kitabını okuyordum ve şuradaki Sigmund Freud'la ilgili paragraf Freudçulara kapak olsun, tamam mı diyoruz ve <laughs> buraya geçiyoruz ve çok güzel bir şekilde bitti. Son kısmı çok sevdim. İnsanın Anlam Arayışı isimli kitap gerçekten cillop gibi. Böyle akşamın ortasında alakasız bir giriş yapmak istedim. Lan bir kapatma tuşuna basamadım. Heh. Ee, öyle işte bu kadar.